Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, büyük bir şehirde iyi kalpli ama fakir bir ayakkabıcı yaşarmış. Bu ayakkabıcının adı Usta Martin'miş. Eşiyle beraber küçük bir dükkan işletir, eskiyen ayakkabıları tamir eder, yeni ayakkabılar yaparak geçimini sağlarmış. Ama zamanla iş yapamaz hale gelmiş. Ne kadar uğraşsa da sattığı ayakkabılar azalmış, dükkanı eskimiş ve parası tükenmeye başlamış. Bir gün dükkanına baktığında sadece son bir çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri kaldığını fark etmiş. Bu son deriden bir çift güzel ayakkabı yaparım. Belki satarsam biraz daha para kazanırım diye düşünmüş. Ama o kadar yorgunmuş ki deriyi kesmiş, parçaları hazırlamış ama ayakkabıları dikmeye gücü yetmemiş. Sabah devam ederim demiş ve dükkanın ışıklarını kapatarak yatağına gitmiş. Ama o gece büyük bir mucize olmuş. Sabah olduğunda Usta Martin erkenden dükkana gitmiş. Ama içeri girdiğinde gözlerine inanamamış. Masada önceden kestiği deri parçaları yerinde yokmuş. Onların yerine inanılmaz derecede güzel bir çift ayakkabı duruyormuş. Bu nasıl olur? Ben bunları yapmadım diye şaşkınlık içinde mırıldanmış. Ayakkabılar o kadar güzel ve zarifmiş ki dikişleri mükemmel, derisi pürüzsüz, tokaları parlakmış. Tam o sırada içeri zengin bir tüccar girmiş. Ne güzel ayakkabılar, kaç para bu çift diye sormuş. Ayakkabıcı şaşkınlık içinde bir fiyat söylemiş ve tüccar hemen ayakkabıları alıp gitmiş. Usta Martin kazandığı parayla iki çift ayakkabı yapacak kadar yeni deri almış. Gece olduğunda tekrar deriyi kesmiş, parçaları hazırlamış ama yine dikmeye gücü yetmemiş. Yarın devam ederim demiş ve yatmaya gitmiş. Ama ertesi sabah yine bir mucize olmuş. Masada iki çift mükemmel ayakkabı duruyormuş. Ve yine dükkana gelen müşteriler onları hemen alıp götürmüş. Bu böyle birkaç gün devam etmiş. Her gece Usta Martin deri hazırlıyor ama sabah uyandığında bitmiş ayakkabılar buluyormuş. Artık dükkanı canlanmış, para kazanmaya başlamış ve çok mutlu olmuş. Ama aklında hep aynı soru varmış. Bu ayakkabıları kim yapıyor?
Ve bunun sırrını çözmeye karar vermiş. Usta Martin ve eşi bir gece karar almışlar. Gece yarısı uyanıp dükkanda saklanacak ve gizemli yardımcıları izleyeceklermiş. Hava karardığında ışıkları kapatıp dükkanın köşesine gizlenmişler. Saat gece yarısını vurduğunda küçücük ayak sesleri duymuşlar. Kapının altından incecik, ışıldayan varlıklar girmiş. İki minik elf. Elfler küçücük ama çok çevik varlıklarmış. Üzerlerinde eski püskü kıyafetler varmış ama gözleri pırıl pırıl parlıyormuş. Sessizce çalışmaya başlamışlar. Parçaları bir araya getiriyor, ipliği incelikle dokuyor, ayakkabılara sihirli bir dokunuş yaparak mükemmel hale getiriyorlarmış. Usta Martin ve eşi onları hayranlıkla izlemişler. Bu küçük elfler dükkanlarına gelip onlara yardım ediyormuş. Sabaha kadar elfler çalışmış ve bitirdikleri ayakkabıları masaya koyarak sessizce çıkıp gitmişler. Usta Martin ve eşi bu iyi yürekli elflerin onları nasıl mutlu ettiğini görünce duygulanmışlar. Ama bak, elflerin kıyafetleri çok eski ve yırtık diye fısıldamış eşi. Evet, belki de onlara biz de bir iyilik yapabiliriz demiş Usta Martin. Ve harika bir fikir bulmuşlar. Usta Martin ve eşi elfler için minik kıyafetler dikmeye karar vermişler. Eşi ipekten minik gömlekler dikmiş, küçücük paltolar yapmış, parmak ucu kadar şapkalar hazırlamış. Usta Martin ise onlara minik ayakkabılar yapmış. Her şey hazır olunca bunları dükkandaki masaya bırakmışlar. O gece yine dükkanın bir köşesine saklanarak beklemişler. Saat gece yarısını vurduğunda kapının altından elfler yine içeri girmiş. Ama bu kez karşılarında ayakkabı yerine yeni kıyafetler bulmuşlar. Gözleri parlamış, neşe içinde giysilerini giyip üzerlerinde döne döne dans etmişler. Bize hediye verdiler. Artık özgürüz. Artık kendi yolumuza gidebiliriz. Ve neşe içinde dükkandan dışarı çıkıp karların arasında kaybolmuşlar. Usta Martin ve eşi onları izlerken hafif bir üzüntü duymuş ama onların mutlu olduğunu görünce rahatlamışlar. Elfler artık yokmuş ama Usta Martin'in dükkanı yeniden canlanmış. Artık kendi ayakkabılarını yapabiliyor. Kazandığı parayla eşine ve kendine rahat bir hayat sunabiliyormuş.
Ama o geceyi asla unutmamışlar. Her yılbaşı gecesi dükkanın kapısına küçük bir tabak yiyecek ve minik bir çift ayakkabı bırakmışlar. Çünkü belki bir gün elfler yine dönermiş. Ve böylece Usta Martin ve eşi mutlu mesut yaşamışlar.